Matta'ya göre müjde. İlk videoda Matta'nın İsa'yı Davut soyundan gelen Mesih, Musa gibi yetkili yeni bir öğretmen ve ayrıca İbranice Tanrı bizimle anlamına gelen immanuel olarak tanıttığını gördük. İsa, Tanrı'nın egemenliğinin gelişini duyurup öğrettikten ve egemenliği İsrail halkının günlük hayatlarına getirdikten sonra İsa'nın birçokları tarafından kabul edildiğini, ancak bazıları tarafından, özellikle de İsrail'in dini önderleri olan Ferisiler tarafından reddedildiğini gördük. Yani asıl soru, İsa ile önderler arasındaki bu çatışmanın nasıl sonuçlanacağıdır. Bir sonraki büyük kısım, 14 ve 20. bölümler arasında halkın Mesih'le ilgili farklı beklentilerini ortaya koyar. İsa hasta insanları iyileştirmeye devam eder ve iki kez mucizevi bir şekilde çölde büyük kitlelere yiyecek sağlar. Bu kitlelerden biri Yahudilerden, diğeri ise Yahudi olmayanlardan oluşur. Ve bu belirti Musa'nın çölde İsrail halkı için yaptıklarına çok benzemektedir. Bu nedenle birçok insan İsa konusunda heyecanlıdır. Onun büyük bir peygamber ve Mesih olduğunu düşünürler. Ama dini önderler buna katılmazlar. Mesih konusundaki görüşleri Mezmur 2 ve Daniel 2 bölümlerinde anlatılan zaferli Mesih üzerine kuruludur. İsrail'i özgürlüğe kavuşturup zalim putperestleri yenecektir. Onların bakış açısına göre İsa kendisi hakkında Tanrı'ya küfür niteliğinde iddialarda bulunan sahte bir öğretmendir. Bu nedenle ona cephe alıp onu öldürmek için plan yapmaya başlarlar. Buna karşın İsa uzaklaşır. İsrail'in Mesih'i olmasının ne demek olduğunu en yakın öğrencilerine öğretmeye başlar. Çünkü hiç kimsenin beklentisi böyle bir Mesih değildir. Bu nedenle 16. bölümde İsa öğrencilere "Sizce ben kimim?" diye sorar. Petrus doğru cevabı bulmuş gibidir. "Sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin" der. Ancak sonrasında Petrus'un askeri bir güç ve zaferle hüküm sürecek bir kral beklediği de anlaşılır. İsa Petrus'a kral olacağını ama bunun farklı bir yolla gerçekleşeceğini söyleyerek meydan okur. Böylece Kral Mesih'in kendi halkının günahları için acı çekip öleceğini söyleyen Yeşaya'nın değindiği konular hakkında öğretmeye başlar. İsa kendisini Kral Mesih olarak konumlandırır. Ancak bu kral, İsrail ve uluslar için canını feda ederek hüküm sürecektir. Petrus ve öğrenciler bunu anlamakta güçlük çekerler. Bu yüzden İsa dördüncü büyük öğretişine giriş yapar ve ardından başka öğretişler verir. Bunların hepsi Mesih'in krallığının zıt yönlü doğası ile ilgilidir. Bu krallık tüm değer sistemlerimizi alt üst eder. Hizmetkar bir kralın topluluğunda onur başkalarına hizmet ederek kazanılır. İntikam almak yerine düşmanlarınızı bağışlayıp onlara iyilik yaparsınız.
İsa'nın krallığında gerçek zenginliği, servetinizi fakirlere dağıtarak kazanırsınız. Hizmetkar Mesih'i takip etmek için kendiniz de bir hizmetkar olmalısınız. Bir sonraki kısımda iki krallığın çatışmasını izleriz. İsrail önderlerinin ve İsa'nın krallığının. İsa, Fısıh Bayramı için sıpa üzerinde Yeruşalim'e girerken kalabalıklar onu Mesih olarak karşılarlar. İsa hemen tapınak avlusuna yürür ve günlük sunulan kurbanları durdurarak büyük bir kargaşaya neden olur. Eylemleri sözlerinden daha çok ses getirmektedir. İsrail'in kralı olarak krallık yetkisini ortaya koyuyordu. Hem de Tanrı ve İsrail'in bir araya geldiği tapınak üzerinde. İsa'nın görüşüne göre tapınak, İsrail önderlerinin ikiyüzlülüğünden ötürü tapınak olmaktan çıkmıştı. Bu yüzden onların yetkisine karşı çıkıyordu. Önderler doğal olarak gücenmişti. Bundan sonra İsa'yı toplum önündeki tartışmalarda utandırmaya ve tuzağa düşürmeye çalışırlar. Ama başarısız olurlar ve böylece onu öldürmeye karar verirler. Buna karşılık olarak İsa son öğretisini sunar. Önce Ferisilere ve onların ikiyüzlülüklerine karşı hararetli bir eleştiri yapar. Ardından Tanrı'yı ve egemenliğini reddetmesinden ötürü Yeruşalim için ağlar. Sonra öğrencileriyle uzaklaşır ve onlarla gerçekleşecek olan bazı olaylar hakkında konuşmaya başlar. İsa, bu önderler tarafından idam edilecektir. Ancak bunu yaparak kendi yıkımlarına sebep olacaklardır. Çünkü İsa'nın barışçıl krallığının yolunu seçmek yerine Roma'ya karşı isyan yoluna girecekler. Ve bunun sonucunda Yeruşalim ve tapınağı yıkılacak. Ancak İsa bunun bu şekilde sonlanmayacağını söyler. Ölümünden sonraki diriliş onun haklı olduğunu kanıtlayacak ve bir gün geri dönüp tüm uluslar üzerinde egemenliğini kuracaktır. Bu arada öğrencileri uyanık kalmalı, İsa'yı ve egemenliğini ilan etmeye ve onunla ilgili iyi haberi yaymaya kendilerini adamalıdırlar. Tüm bunlar öğrencilerin kulaklarında yankılanırken anlatı doruk noktasına ulaşır. O gece İsa öğrencileriyle çekilir ve fısıh yemeğini hep birlikte yiyip kutlarlar. Fısıh yemeğinde İsrail'in kölelikten kurtarılmasının fısıh kuzusunun ölümüyle sağlandığı yeniden anlatılır. İsa yemekte ekmek ve şarabı yeni birer sembol olarak ele alır, yaklaşan ölümünün insanları kötülük ve günahın köleliğinden kurtaracak bir kurban olacağını gösterir. İsa yemekten sonra tutuklanır. Yahudi önderlerin meclisinde, yani yüksek kurul önünde mahkemeye çıkarılır. Mesih olduğu iddiasını reddederler. Onu Tanrı'ya küfretmekle suçlarlar.
Sonra İsa Roma valisi Pilatus'un önüne çıkarılır. Pilatus, İsa'nın masum olduğunu düşünse de Yahudi önderlerin baskısına maruz kalarak İsa'yı çarmıhta ölüm cezasına çarptırır. Böylece İsa Roma askerleri tarafından çarmıha gerilir. Burada fark edeceksiniz ki Matta tıpkı açılış bölümlerinde olduğu gibi bu kısımda da eski antlaşmadaki alıntıları arttırıyor. İsa'nın ölümünün bir trajedi ya da başarısızlık olmadığını, aksine bununla ilgili peygamberlik sözlerinin tümünün şaşırtıcı bir şekilde gerçekleştiğini gösteriyor. İsa, Yeşaya tarafından önceden açıklanan kul Mesih olarak geldi. Kendi halkı tarafından reddedildi. Ama onları yargılamak yerine onlar uğruna günahlarının sonuçlarını üstlenmiş olarak yargılandı. Çarmıhta son nefesini verdikten sonraysa bedeni bir mezara yerleştirildi. Ancak kitap şaşırtıcı bir şekilde sonlanır. Öğrenciler pazar sabahı İsa'nın mezarının boş olduğunu fark ederler. Ve birden insanlar İsa'yı ölümden dirilmiş olarak görmeye başlar. Kitap, dirilen İsa'nın son buyruk olarak adlandırılan son öğretişini vermesiyle biter. İsa artık dünyanın gerçek kralı olduğunu söyler. Böylece öğrencilerini tüm uluslara kendisinin Rab olduğunun iyi haberini yaymak üzere gönderir. Ve herkes bu krallığa vaftiz olarak ve onun öğretilerini izleyerek katılabilir. Birinci bölümde geçen isim İmmanuel, yani Tanrı bizimle yeniden yankılanır. Öğrencilerine son sözü ise sizinle birlikteyim olur. Bu da İsa'nın geri dönüşüne dek bizimle olacağının vaadidir. Matta'ya göre müjde budur.